İstanbul bugün yapılacak Büyük Evet mitingini bekliyor. AK Parti İstanbul İl Başkanı Selim Temurci miting öncesi son hazırlıkları yerinde inceledi. Temurci mitingle on beş Temmuz darbe girişiminin ardından oluşan yedi Ağustos'taki Yenikapı ve Çanakkale ruhunun kardeşini hedeflediklerini söyledi.
Yenikapı saat on altıda yapılacak Büyük İstanbul mitingi için neredeyse hazır. Şu anda alanda son rötuşlar yapılıyor. Yaklaşık iki milyon kişinin katılımının beklendiği mitingde bir ayrıntı dikkat çekiyor. Daha önce sahnenin hemen önünde oluşturulan protokol alanı bu kez olmayacak. Böylece tüm katılımcılar mitingi ayakta izleyecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Binali Yıldırım'ın sesini kalabalığa duyurabilmek için de yoğun çaba sarf edildi. Şu anda arka planda görüyorsunuz toplam yirmi yedi adet ses kulesi vinçler aracılığıyla alandaki değişik bölgelere kuruldu.
Buraya gelen bütün katılımcılar, bütün İstanbullu kendisini sahnenin dibinde hissetsin. Hem çok net duyabilsin, hem ekranda olup biteni, sahnede olup biteni rahat bir şekilde takip etsin.
on altı metre yüksekliğinde doksan beş metre genişliğindeki sahnenin tabanı altı yüz metrekare. Sahnenin her iki yanındaysa yüzer metrekarelik iki dev L E D ekran bulunuyor. iki yüz sivil toplum kuruluşunun oluşturduğu Evet platformunca organize edilecek miting için ulaşım planları da tamam. Marmaray, metro ve metrobüsle buraya gelinebileceği gibi yine altı bin otobüs kiralandı. İşte bu otobüslerle de Kazlıçeşme Meydanı'na kadar gelebilecek katılımcılar ve oradan buraya elli otobüsle seferler düzenlenecek. Karşı kıyıda oturanlar içinse yaklaşık iki yüz deniz aracı kiralandı.
Böyle bir süreçte yeniden hem Türkiye'ye hem bütün dünyaya millet burada on beş Temmuz ruhu, Çanakkale ruhu İstanbul'da ve Türkiye'de çok güçlü bir şekilde yaşıyor dememiz gerekir.
Mitingde yedi yüz kişilik sağlık çalışanı da görev alacak. Sağlık çadırları, ikram çadırları kuruldu. Aynı zamanda biz gazetecilerin daha rahat çalışması için büyük bir platform da oluşturuldu. Mescit ve tuvaletler de unutulmadı. Mitingin güvenliğini binlerce polis sağlayacak. Mitinge giriş için dört nokta belirlendi. Katılımcılar alana girmek için bu dört noktadaki yüz yirmi beş metal dedektörle arandıktan ve yirmi üç X-ray cihazından geçtikten sonra girebilecek.